Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Şimdi bugün yine bir video çekmeye geldik ve ardından kamera kurmaya geldik. E, kameradan kastım şöyle foto kapanımızı ve kameramızı kuracağız. Bizim e, şöyle Ergin abinin çiftlik bölgesine. Şöyle bir duyum aldık. E, geçen görüntülediğimiz ayı ya da bilmiyorum eşi de olabilir diğerinin, tam erkek dişi olduğunu çünkü çözemedik. Onun üç tane de yavrusunun olduğu söylendi. Görmüşler buradaki köylü halkı. Biz de e, şöyle tekrardan e, toplamıştık kamerayı falan. Tekrardan kuracağız. E, geldim şimdi buraya. E, Ergin abiyle falan görüşeceğim. E, giriş videosu yapmak istedim. Şöyle hemen kapıda bize Şila. Gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Gel. <laughs> Çekiniyor şu an biraz. Karşıladı, yavruları var arkadaşlar. Bakın orada hemen yavruları bayağı büyümüş yine. Ben buraya böyle e, birkaç işlerimiz vardı. Ondan dolayı gelemedim. Şimdi gelmek nasip oldu. Şimdi evin oraya doğru bir gideceğim. Birkaç bir şey bırakacağım. <laughs> Kaskımı falan da orta bıraktım. Az önce köpekler saldırdı. Bu köyde iki tane azılı köpek var. İnsana saldırıyor. Yani durunca tabii kaçtılar ama neyse bir dahakine onları da çekerim. Bir daha saldırırsalar. Şöyle yavrular büyümeye başlamış. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel bak. Gel. Önceki gel. Gümüş. Gümüş bayağı kalınlaşmış. Önceki yavrulardan e, gümüş yavru verememiş. Düşük yapmış. Ondan dolayı bu aralar biraz morali sıfır. Diğer dişi köpek de bizim e, Çadırkaya tarafından gelme arkadaşlar. Yani öyle söylendi. Şöyle yavrular da onun. Anadolu çoban köpeği, bunların hepsi koyuna gidiyordu. Koyundan gelme. Babaları falan da koyuna gidiyordu. Dişi köpek de koyuncuların da onlardan getirdiler. Ee, koyunculuğu bıraktığı için köpeği Ergin abigil aldı. Şöyle atı falan da göstereyim. Bir giriş videosu yapmak istedim. Ee, köpeklerin ne yapacağı belli olmuyor arkadaşlar. Geçen şu dişi köpek bana saldırdı. Gümüş. Gel. Şila. Gel. Gel Şila. Gel kızım. Gel. Herhalde beni yeni tanıdın. Gel. Zeytin. Gel.
Gel. Şöyle Şila gümüşü tehlike olarak sezdiği için herhalde yavrularına zarar veriyor. Gel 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 gel. Gel. Balığa biraz güvenmiyorum çünkü o biraz ahıra sadık. Ahıra yabancı girince saldırıyor. Pişt, pişt, pişt. Aferin kızım, aferin, aferin, aferin. Zeytin. Zeytin. Gel bak. Gel. Gel, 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 gel. <laughs> Yavrusuna bakın arkadaşlar ya. Şunun tatlılığına bakın ya. Küçük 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 küçük. Atımız da burada. Evet değerli arkadaşlar, geldim şimdi ahırın yanında Serhat Bey'i buldum. Serhat Bey'le şimdi e, ilk mahsulü almış.
Tavuklarımız yumurtaya çıktı elhamdülillah. Aylar süren bir serüvenden sonra doğal bir şekilde yumurtaya çıkartacağız diye çok çabaladık.
Aynen ama biraz
<laughs> Gerçekten Ergin abi en sonunda dedi ki bunlara ben yumurtaya mı vereceğim, bunlar yumurtaya çıkmıyor.
ha. Ama yumurtlamaya başlamış ama küçükler yani bu zaten gitgide büyür.
Ama arpayla yumurtlattık. Aynen.
Tavuk büyüdükçe.
Ya, tavuk büyüdükçe Ergin abi daha iyi bilir de gerçi Ergin abi şu anda yoğun arka tarafta <laughs> yoğun bir çalışma içerisinde.
Aynen. Çok çok kameraya yansımak istemiyor bugün. Bugün e, yorulmuş bayağı.
Fotokapan kuracak ya, hazırlık aşamasında kendisi.
Aynen şu an hazırlık aşamasında.
Gel.
Şöyle yavrular da bayağı üç tane kalınca kendini toplamış. Kalabalıkken ka, ka, kalabalıkken kalabalıkken bayağı
Tamam ha, ha tamam. Yansıma, şimdi yansıma zamanı geldi Ahmet çek. Tamam. Ergin Ergin
Merhaba herkese.
Ergin abi zaten e, şöyle Serhat'ta sana böyle bir portreden alıyorum.
abimiz Ergin abi bizim reis ya,
Teşekkür.
Ergin abimiz tamamen artık köy hayatına başladı.
reis. Reisimiz burası.
Organik de besleniyor. Organik yumurta.
Evet, organik yumurtalarımız yeni başladı
E, e,
Aynen yakında herhalde peynir üretimine de başlarsın Ergin abi.
tavuklarımız.
Bana öyle geliyor.
Ergin abi köy hayatını geçti. Diğer köylerin hayatına da müdahale etmeye başladı. Yakında bu yöreyi komple Ergin abi esir
Bütün köyler
Alacak he.
alacak.
<laughs> bizden soracak abi.
<laughs> Komple esir alacak.
İyi hadi bakalım inşallah.
Allah'ın izniyle gidişat o yönde. Yakında muhtar, belediye <laughs> meclis üyesi.
Nasip.
Aslında olabilir bence de.
Orada
Bence de olabilir.
Böyle büyütücüsü.
Aslında köyde kalıyorsan olabilir yani bence de.
Ya tabii canım, bunun gibi liderlik vasfı yok.
biz kendi işlerimizi halledelim de köyün işleri kalsın.
Köyün işleri kalsın ya abi.
Ergin abi ben ahırın oraya iniyorum.
Şimdi tamam.
Buradan da motor atlar devam ederim. Var mı diyeceğim?
Tamam Serhat kardeşim görüşürüz. Kendine iyi bak.
Tamam abi, görüşürüz.
Ahmetciğim ayağına sağlık.
Sağ olasın.
Allah'a emanet.
Biz e, Serhat abiyle e,
Ergin Baba bir isteğin olursa alırsın. Tamam.
Tamam ararım.
Yani için Ergin Baba ben bir de sen yazıyorsun diye direkt geldim.
e,
Yaz ha.
Tamam, aklıma geldikçe yazarım.
tamam biz Ergin abiyle beraber bir gidelim kuralım.
Hadi Allah'a emanet olasınız. Görüşürüz.
Bakalım neler göreceğiz.
Fotokapanımızı aldık, gidiyoruz.
Evet bakalım. Ergin abi ayı gördüğünü söyledi. Ya Ergin abi görmemiş, düzeltiyorum. Komşular herhalde söylemiş sana.
Evet. Şu ileride foto kapanı kuracağımız yerde bir anne ayı, üç tane de yavrusu.
Şimdi biz de onu
Oradan karşıya geçmişler kanaldan. Oraya kuracağız.
Şimdi ben de kemik getirdim Ergin abi. Yine etli kemiklerden. Geçen ayı ona gelmişti. Etli kemiklere gelmişti. Demek ki eti bayağı seviyor.
Evet. Yine koyalım oraya.
Şimdi yavruları falan da varsa hani ayı, kurt, e, tilki falan da geliyor. Geçen videoyu belki izlemişsindir. Tilki geldi, e, kaplumbağanın geçişi olsun, kartalın yemesi olsun, onları hep paylaştık. E, köyde zaten bu çiftliğin kenarına yakın yere kuruyoruz arkadaşlar. Buraya hani yabani hayvan gelirse en azından bilgimiz olsun maksatlı da biz bunu yapıyoruz. Çünkü burada çiftlik var. E, koyunlar falan içeride. Tamam, ne kadar köpek olsa da her ne kadar köpek olsa da e, tabii ki bazı şeyler e, burada yaşanabilir. Yani köpekler tamam kalabalık ama yani alt kısımdan alt kısımdan ne abi?
Atımız bahçede dolaşıyor. At içeri almıyoruz mesela gece. At gece bahçede kalıyor. İçeri almıyoruz.
Aynen. Aslında bir bakıma iyi. At e, yabani bir şey geldi mi sezer onu. Yani ata zaten zarar da veremez. Bir tane çitme vursa öldürür hayvanı. <laughs> Tek gelen hayvanı. Şimdi biz e, gideceğiz, kuracağız. E, oraya etler, kemikler de atacağız. Hem doğada olan, var olan hayvanları da beslemiş olacağız. Bakalım bizleri neler bekliyor. Bakıp göreceğiz. Zeytin, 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 zeytin. <laughs> Bakın arkadaşlar. <laughs> Oyuna başladı hemen. Zeytin. Aferin oğlum. Aferin, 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 aferin. <laughs> Odu, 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 odu. Gel bakayım şuna. Aferin şuna. Gel. Coş. Pişt, şuna. Tut. Şuna kim o? Tut. Şuna. Şimdi arkadaşlar burası geçiş güzergahı. Ee, alttaki geçiş güzergahında kamerayı artık getirdik ve fotokapanı. Şimdi üstteki geçiş güzergahına kuracağız ve buraya kemik et bırakacağız. Ergin abiyle beraberiz. Şimdi bir şey konuya daha değineceğim. Biz ormanlık araziye geliyoruz. Şimdi rüzgar var, belki sesim az gelebilir. Ee, biz ormanlık araziyi asla pisletmiyoruz. Buna de değineyim yani. Şimdi bırak, bıraktığımız kemikleri bile yabani hayvanlar falan hep tüketiyor zaten kırabileceği düzeyde. Kıramayacağını da her zaman temizliyoruz. Bir tane poşetimizi bile buraya atmıyoruz. Çünkü biz bu doğada, yani bu doğa olmaz başka doğada. Benim eski videolarımı da izleyenler bilir. Doğaya bir tane çöp bile atmamışımdır bu zamana kadar. Poşetime varana kadar temizler götürürüm. Yani birkaç yorum gelmiş işte hani şöyle böyle hani doğayla alakalı bir bilgi vermemişim gibi. Yani ben sürekli videoları çektiğim için Çektiğim videolarda da hepsinde belirtmek istemediğim için e, hepsinde belirtmek istemediğim için zaten e, herhangi bir bilgiye değinmedim. Yoksa bu araziler zaten e, Ergin abigilin evlerinin hemen üstü, çiftliğe yakın bölge. Yani biz onlara yakın olsa da olmasa da herhangi bir canlıya bile zarar vermedik bu zamana kadar. Yani bu kemikleri almak bedava değil arkadaşlar. Onları bakın. Yani şöyle düşünün, biz bunu hobi amaçlı yapıyoruz. Yani ben e, getiri babında milyonlar kazanmıyorum. Onu söyleyeyim. Biz sadece işte hobi amaçlı ve bu çevrede olan yabani hayvanları görüntüleyelim diye Ergin abiyle biz bunları yapıyoruz. Çünkü her sabah buradan sürüyü getirip Ergin abi götürüyor. Şöyle buraya noktalayacağız. Bakalım neler olacak. Ee, şimdi kuracağız düzeneğimizi. O yüzden videoyu kapatıyorum.
Çekmeye başladı.
Arkadaşlar düzeneğimizi kurduk. Ee, şöyle ağaçta kapanımızı falan kurduk. Şuraya da kemikleri attım, bakın iri ve etli kemikler. Bakalım bunlara neler gelecek, çok merak ediyoruz biz de. Bunun kokusu falan aldım mı yabani hayvanlar illaki gelecek. En kötüsü zaten tilki kesin geliyor. Şöyle karşılara da bakıyor Ergin abi, bir şey var mı diye. Şu an gözükürde bir şey yok Ergin abi.
Evet.
Evet, sizlerle bugün görüntülemiş olduğum kurtları paylaşıyorum. Fotokapanıma gelen kurdu görüyorsunuz şu anda. Görmüş olduğunuz bozkurt. Tam bu e, rüzgarın esen böyle otların olduğu bölümde kemikler var. Bakın temkinli bir şekilde koklaya koklaya gelmeye çalışıyor. Şimdi koklaya koklaya geliyor fakat burada fotokapanın ve kameranın ışığı hafiften yandığı için buraya temkinli geliyor. Bu kurt erkek bir kurt benim tahminimce. İri yapısından kaynaklı böyle düşünüyorum. Yakından yani olsa daha net çekerdik ama bu temkinli olarak yaklaştığı için bundan dolayı hani uzak nokta gibi fotokapan gösterdiği için normalde iri kurdu böyle görmüş yani görüyorsunuz. Normalde çok iri bir kurt. Dolayısıyla ben iri olarak görüntülediğim için bunu, bunu erkek olarak tahmin ettim ve güzel bir bozkurt. yirmi sekizi farklı bir günde, bakın yirmi yedisinde görüntülemiştik. Bu görmüş olduğunuzda genç bir kurt. Ben bunun da dişi olduğunu tahmin ettim. Yani bunlar muhtemelen çiftler, eşler. Şimdi kurt burada geliyor. Bakın ışık yandığı için, yani orada hafif bir ışık yanıyor fotokapandan. Onu görünce Hemen tepkinli bir şekilde yukarıya doğru fırlıyor. Tekrardan bakın burada tehlike olmadığını anlayınca aşağıya doğru gelecek. Gelip tekrardan kolaçan edecek. Bir gün sonra yaşanıyor bu olayda. Bakın o bir gün önce görmüş olduğunuz kurt da bu muhtemelen, yani benim tahminimce eş. Ben bunun dişi olduğunu, onun erkek olduğunu düşündüm. Bu da genç bir kurt. Yani yetenekli bir genç kurt. Bugün de görüyorsunuz kedi gelmiş. Yani ta kurdu görüntülediğimiz noktaya gelmiş. Yani bu köydeki kediler gerçekten çok avcı ve daha çok gelip avlanan kediler. Buralarda çok geziyorlar. Kameraya da fotokapana da takılıyorlar.
Farklı bir saat aralığında tekrardan siz burada göreceksiniz. Başka bir kedi yine geliyor. Bu başka kedi gelecek, burada yine beslenecek ya da buradaki yani kemikleri falan bir yoklayıp sonrasında devam edip gidiyor. Yani buradaki kediler gerçekten avcı kediler ve yani doğaya çıktıklarında korku falan bilmiyorlar. Yani bu kedi korku bilse yani buraya kurt geliyor. Kurdun gelmiş olduğu noktaya gelmez.